Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bakıyorsunuz, evet, kanat postayı yakaladık. Kanat posta diyorum, pardon. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz kuşu. Postayı yakaladım. Biraz uğraştırdı, bayağı bir uğraştırdı. Yaklaşık 40-45 dakikadır bununla uğraşıyorum. <laughs> Çok hareketli bir kuş. Kanadını falan daha bantlamadım. Yani kümese girer girmez hemen bir video çekeyim dedim. Şöyle bakın. Şu bayağı bir ürkek kuş. Kümesi boşaltıp onu içeri girip yakalamam gerekiyor. Kanadını bantlamam için. Şöyle bir yakaladığımı göstereyim dedim arkadaşlar sizlere. Şöyle yapayım, ben kümesi kapatayım. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Diğer kuşlarımız da dışarıda. Arkadaşlar bayağı bir uğraştırdı kuş. İnanın çok hareketli. Yani birkaç kez girdi içeriye, sürekli giriyor çıkıyor, sürekli giriyor çıkıyor. En sonunda şurada şöyle çömeldim. Tam önüne biraz yem koydum. Sonra biraz yemi de ileri aldım. Yemleri bittikten sonra ileriye yemlikten yem yemek için içeri girdi arkadaşlar. Daha sonra da kuş yakaladık. Şuradan yakından inceleyelim ya biraz, bakalım şöyle. Bakın burada ağzında da tüy var. Diğer kuşlarla biraz kavga etmiş. Bizim kuşlarla. Yemlik başında. Evet. Şu an tek amacı dışarı çıkmak. Yani karnını doyurmak falan artık yok onun için. Dışarı çıkmak istiyor. Burada da yabaniler var. Yabaniler arkadaşlar hastalık bulaştıracağı için onları kovalayalım. Bunlar gitsinler. Sanırım aralarından bir tanesiyle de eş mi tutmuş nedir? Beraber hiç ayrılmıyorlardı ama ikisini de inceledim arkadaşlar. İkisinde de hani bir yavruya kusma bir şey yok. Yani yavruları olsaydı eğer zaten salardım. Yani bu civarda zaten arkadaşlar hiç görmedim. Eğer şey olsaydı, dediğim gibi yavruları falan olsa buralarda illaki görürdüm daha önceden. Görmedim arkadaşlar hiç. Şöyle ben bir videoyu durdurayım. Kuşumuzu elimize alalım. Güzelce inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kuşumuzu elimize aldık. Kanatlarını görün, bakın ne kadar güzel bir kanatları var. Kanatlarını bantladım arkadaşlar. Her ihtimale karşı tek elini şu an video çektiğim için kanatlar nakışlı, kuyruklar uçlara doğru nakışlı. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar bakın. Çok güzel bir posta. Şöyle gagasına bakarsınız. Anlarsınız zaten. Gagası tam bir posta. Yalnız yanılmış olabilirim. Dişi demiştim. Kafa şu an çok erkeğe benziyor. Tam bir erkek kafası var şu an kuşta. Yani yanılmış olabilirim, bilmiyorum. Çok güzel bir kuş. Cidden bayağı heybetli, geniş. Şöyle daha yakından incelemek için şu kümesimizi alalım onu. Daha güzel inceleriz. Şöyle Şuraya atacağım ama <laughs> tek elle de biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle atıp hemen kapatacağım. Evet, durun şunu da kapatalım. Çünkü güçlü bir kuş. Elimde bile zor tutuyordum. Sürekli kıpraşıyor. Yani güç kullanmak zorunda kaldım kuşu yakalarken arkadaşlar. <laughs> Maruz görün, biraz kekeledim. Heyecanımdan dolayı. Uzun zamandır kuş yakalamıyordum. Şöyle biraz incelersek bakın. Çok güzel bir nakışlı posta. Bunlar arkadaşlar Gaziantep çevresinde, Mardin çevresinde bunları karışma kuşu olarak besliyorlar. Gayet güzel bir kuş. O şimdilik burada kalsın. Karantina kümesinde bakalım hastalığı falan yoksa büyük kümeste onu biraz şey yaparız. Olmadı belki posta besleyen farklı arkadaşlarımla falan hediye edebilirim onu. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bizim kuşlar uçuyordu. İstanbul'da o lekesiz olan yavru uçuyordu. Nereye kondular bilmiyorum. Bayağıdır uçuyorlar. Ben bu kuşla uğraşırkenden beri uçuyorlar onlar. Yani uğraşırken onları biraz korkuttuk. Vallahi bugün double mutluluk yaşıyorum inanın. Hem kuşlarım yumurtlamış, beyazlar yumurtlamış, hem de bir tane güzel bir kuş yakaladık. Belki de arkadaşlar yani yakaladığım, bu zamana kadar yakaladığım en değerli kuşlardan diyebiliriz. Yani normalde o yörelerde falan çok pahalı değil ama buralarda arkadaşlar inanın irileri ve güzel renklileri güzel paralara satılıyor. Bakın karnı hala aç hayvanın. Yerde orada kalan yemleri yiyor. Şöyle yakınlaşalım. Kuş hareketli ya. Kuşta muhtemelen bir hastalık yok. Ağzının içine falan baktım. Hiçbir sıkıntısı yok. Cin gibi kuş. Bayağı da iri kuş. Muhtemelen erkek arkadaşlar. Ben bunu dişi zannettim uzaktan. Yürüyüşünden falan hani biraz böyle hafif bir şeylik vardı. Dişiye andırıyordu ama şu an neredeyse %90 diyebiliriz erkek olduğu için. Çünkü alın çok geniş. Kafa yapısı zaten direkt erkek arkadaşlar ya bu kuş. Yani muhtemelini falan yok. Bu kuş erkek arkadaşlar. Belki bu limonlarla, gerçi bunların ikisi eş olmuş artık. Belki hani bunlara vurup farklı bir renk kuş alırız diyecektim altlarından ama zaten limonlar eş olmuş arkadaşlar. Vallahi güzel ya. Gayet güzel. Yalnız arkadaşlar bu videoyu muhtemelen siz hani ben yakalamaya çalıştığım gün değil, ondan sonraki gün yüklenmiş olarak görürsünüz. Yani sürpriz olsun dedim. Videoyu 10 dakika sonunda kestim bilerek. Sürpriz olması açısından. Vallahi hiç yakalayacağıma inanmıyordum.
Çakalayıcıma inanmıyordum. Güzel yakaladık. Bu tuğlayı da arkadaşlar kapıyı sabitlemek için yaptım. İçeriye girdiğimde çünkü kuş yerine durmuyordu. Tabii içeriden kilidim de yok benim. İçeriye girdiğim zaman kümesi. Ağzı açık kalıyor hep. Şunu şuradan tek elimle kapattım. Şöyle aralık kaldı. Buraya da tuğlayı sıkıştırdım tek elimle. İçeriden. O şekilde kapıyı sabitledim. O şekilde girdim. Yani cidden hani uğraştırdı kuş. Yani uğraştırmada değdi. Umarız iyi bir besleyene hediye ya da üretim için veririz arkadaşlar bu kuşu. Eğer böyle ırklara merakınız varsa arkadaşlar yazın. Yani böyle ırklar besleyen belki de hani arkadaşlar şeyler vardır. Bu ırklara merakı olan ya da Gaziantep'li arkadaşlarımız vardır. Pek hani çok fazla bilgi sahibi değilim ama yine de bilgi sahibiyim bunlar hakkında. Çünkü bunlara benim biraz merakım vardı ama bulunduğumuz konum itibariyle bunları çok fazla buralarda beslemiyoruz. O taraflarda daha güzel besleniyor. Evet arkadaşlar bakın. Kuşun da bir tane tüy düşmüş buraya. Evet. Yani elimde çok fazla cebelleşti. Yani güç kullanmak zorunda kaldım. Elimde çok sıkı tuttum. Hayvanın da biraz tüyleri kopmuş tabi. Nasıl hayvan seversin diyeceksin. Ya bu tüylerden bir şey olmaz arkadaşlar. Normal kuşlarımızı tutarken de zaman zaman bu tarz tüyler düşüyor. Kuş bakın kuşun rengi zaten şu şekilde arkadaşlar. Hani aşağıya doğru açık renk, yukarı doğru gitgide kırmızıya çalan bir renge doğru gidiyor. Kuşumuzun rengi. Vallahi güzel ya. Nasıl denk geldi, nasıl gördüm ben onu? Vallahi normalde hiç o tarafa falan çok fazla bakmıyordum. Hani genelde cami güvercinleri falan orada olduğu için ilgimi çekmiyordu o taraf. Ama merak edip baktım. İyi ki de bakmışım. Evet, dişi tekrardan yatmış arkadaşlar. Muhtemelen ikinci yumurtlar yarına. Bugün içinde iki tane video çektim ama bu videoyu dediğim gibi siz ertesi gün izleyeceksiniz. Hemen peş peşe atmam. Biraz sürpriz olsun diye yaptım. Güzel oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ben buna rekor beğeni istiyorum. Yani <laughs> güzel bir kuş yakaladık cidden. Hani boş bir kuş değil. Kesinlikle boş bir kuş değil. Yani pazarda ya da orada burada kolayca bulabileceğiniz bir kuş değil bu. Vallahi bize de nasıl denk geldi hiç bilmiyorum. Bu kuş nereden kaçtı, nasıl yaptı bilmiyorum. Buradaki yabani ile eş olmuş muhtemelen, o yüzden buralara takılıyor. Arkadaşlar tırnak da falan hiçbir yani şey yok, bozukluk yok. Tırnak falan çok güzel. Tırnaklar tam kendi renginde olması gerektiği gibi. Bakın görebiliyorsanız kırmızı ve kahverengi tonlarına yakın bir tırnak yapısı var. Yani hiçbir bozukluk yok. Kuş muhtemelen bu renkte bir kuşla eşlediğiniz zaman aynı renk yavru verir.
Güzel bir tür. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Cidden hani rekor beğeni istiyorum. Güzel video oldu. Hani canlı canlı bildiğiniz hani yakalama videosu yaptık. Eğer beni çeken başka bir şey olsa çok daha güzel bir video olurdu diye düşünüyorum. Bu şekilde kümesimizi de arkadaşlar biraz pis, pis biliyorum. Biraz değil, bayağı pis. Yani yaklaşık 2-2,5 haftadır falan temizlemiyorum. Komple bir temizlik yapacağız. Allah'tan ızgara var yani bu yerlere falan düşen yemleri yiyemiyorlar ki hastalık da fazla olmuyor kuşlarımda. Bakalım. Bunları temizleyeceğim arkadaşlar. Cumartesi ya da pazar günü. Komple bir genel temizlik yapacağım. O zamana kadar da zaten bu yavrular da biraz hafif hafif tüylenmeye başlamış olur. Onları da dışarı çıkartmış oluruz. Güneşlenmesi açısından. Şu an çıkartsam arkadaşlar yani hayvanlar daha çok küçük. O yüzden çıkartmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kuşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Güzel videolar geliyor. Bu videoda arkadaşlar güzel bir beğeni istiyorum. Yani umarım maruz görmezsiniz beğenilerimi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.